Buralara o kadar alıştım ki, tatilde eve gittiğimde bile burayı arıyorum. Bu insanları arıyorum.
Galiba sen benden şanslısın. Keşke Azad'ı tanımasaydım da ben de burada senin gibi öğretmen olsaydım.
Yapma Töre. Her kızın gönlü sana kalıyor. Sen de öğretmen olayım diyorsun. Çocuklar bile oynarken birer Azad oluyorlar.
Yapma ya. Neymiş bu Azad böyle? Hele bir tahliye olsun. Bakalım bu sefer ne olacak. Neyse, gelelim senin meseleye. Abdullah amca sana kafayı takmış. Yıldız öğretmen de benim gelinim diyor.
Sen de mi Töre? Yunus daha bir çocuk. O da kendisini son zamanlarda bir Azad sanıyor. Dün beni görünce Poyraz'a binmek istedi, binemedi. Binemeyince de kaçtı gitti.
Ee, bu Poyraz. Herkes binemez tabii.
Lolo ke kabrano vezeç bibejim gutne gale gala. Hay ay mahfushane. Velem go ve zalime umid yam bir ve dünya. Lolo cihane. Velekane dostum ahbabım meryo merivanet yeme. Hayatının kane. Velem guru ke kesne berbe merata görüşmagay. Ay ay hapishane. Ay ay hapishane. Ay ay ay. Veyle daye, veyle daye, veyle daye, veyle daye, veyle daye.
ولم گو چاپ کر به پر و شای خاز گو تزنان یا ما به دنیا. ولم گو درد کل فقیریه به کسیه بندستیه پرندایه ولا زدك ما ناك ما حكم قوتا ملنا.
Köy boşaldı, tek kaldı. Ne adam yola geldi ne de kızı. Sür maşallah.
Hı.
En az yirmi traktör koş. Bütün arazileri ellerinden alın.
Dur daha dur. Kozlarım bitmedi. Ben eğer onları bu sefer gerçekten çembere vurmazsam... Bana bıçağı bulun. Çabuk!
Me bakir le Zekeriya derebul me ko bezeriya derebul me ko bezeriya şeba perço şebkheriya seril menu tekeriya seril menu tekeriya خلقوا عالم حسيا بيسك فزكا خر وهلا دبكر مشكوعي يهرا ديزي مودي مختارا بردا قليدي وهلا بردا قليدي وهلا دردم كتكي بكهرا كدم كتكي بكهرا كتك دي لي كتك دي لي.
Agır ketiye dilimin xevnake ve cavimin. Agır ketiye dilimin xevnake ve cavimin. Çıma düşman dur keti bejeron ya cavimin. Çıma düşman dur keti bejeron ya cavimin. Rındamın, geramın, çen sale leviyateme vele çen sale benda.
Töre bak kızım, yalnız sana babalık değil, yeri geldi annelik görevini de yaptım. Senden çok ben sıkıntıdayım. Bilesin ki benim yalnız aileme değil, bütün cemaate sorumluluğum var. Açık açık anlat. Bir arkadaş olarak anlat. Artık seni yüz göz etme zamanı geldi geçmekte. Senin için her fedakarlığı yaptım. Kimseye boyun eğmedim. Ancak seni de ateşe atmak istemem. Şu an kapımızı çalanlar arasında bir karara varmalıyız. Bak hala susmaktasın. Kararını kimden yana kullandığını biliyorum. İyi düşün, sonra üzülme.
Ben düşünmüşüm baba.
İşte ben gidiyorum kalahu gözüm, kalahu gözüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem.
Baba.
Hudey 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 hudey, dem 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 dem. Yolda harabe çok, engel arada, engel arada. Unutma sevdiğim, dem de sırada. Kalıp gider ama gönül burada.
Töre nerede kaldın, seni merak ettik.
Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni.
İyi misin? Bir şey mi var?
Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey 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 hudey, dem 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 dem. Kul Hüseyin'im der ki gül benzin soluk, gül benzin soluk.
Töre kızım ne yapayım, ne edeyim, iyi misin?
İyiyim ana, sağ olasın.
Drajendekiler nasıllar, iyiler mi?
İyiler ana, hepsinin selamları var.
Fazla da üzülme. İşiniz rast gelsin, hadi kızım.
Ne de ben seni, hudey hudey hudey, dem
Üzülme, hadi kızım. Hadi kızım, hadi.
hudey dem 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 dem.